Deme. Birkaç işaretle başka yerlerde, yani 22. 19. 26. sözlerde izah edilen birkaç meseleye işaret ederiz. Birinci işaret, hikayedeki sersem Adem'in o emin arkadaşıyla üç hakikatları var. Birincisi, nefs-i emmarem ile kalbimdir. İkincisi, felsefe şakirtleriyle Kur'an-ı Hakim tilmizleridir. Üçüncüsü, ümmet-i İslamiye ile millet-i küfriyedir. Felsefe şakirtleri ve millet-i küfriye ve nefs-i emmarenin en müthiş dalaleti Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktadır. Hikayede nasıl emin adam demişti, bir harf katipsiz olmaz, bir kanun hakimsiz olmaz. Biz de deriz, nasıl ki bir kitap bahusus öyle bir kitap ki, her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış, her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış, katipsiz olmak son derece muhaldir. Öyle de şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammun eder. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sayfedir. Ne kadar kitap içinde var. Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar sayfası vardır. Bir meyve, bir harf, bir çekirdek, bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap, evsaf-ı celal ve cemale nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalem-i kudreti olabilir. Demek alemin şuhuduyla bu iman lazım gelir. İlla ki dalaletten serhoş olmuş ola. Hem nasıl ki bir hane ustasız olmaz. Bahusus öyle bir hane ki harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip zinetlerle tezyin edilmiş, hatta her bir taşında bir saray kadar sanat derc edilmiş.
Ustasız olmak hiçbir akıl kabul edemez. Gayet mahir bir sanatkar ister. Bahusus o saray içinde sinema perdeleri gibi her saatte hakiki menziller teşkil edilip kemal-i intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor. Hatta her bir hakiki perde içinde müteaddit küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sani ister. Çünkü şu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki ay, güneş, lambaları, yıldızlar, mumları, zaman bir ip, bir şerittir ki o Sani Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp gösteriyor. O taktığı alemin içinde 360 tarzda muntazam suretlerini tecdid ediyor. Kemal-i intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofrayı nimet yapmış ki her bahar mevsiminde 300 bin envaı masnuatıyla tezyin ediyor. Had ve hesaba gelmez envaı ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzda ki nihayetsiz ihtilat içinde ve karışmış oldukları halde nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirlerinden ayrılıyor. Başka cihetleri buna kıyas et. Nasıl böyle bir sarayın saniinden gaflet edilebilir? Hem nasıl ki bulutsuz, gündüz ortasında, güneşin deniz yüzünde bütün kabarcıklar üstünde ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü, aksi müşahede edildiği halde güneşi inkar etmek ne derece acip bir divanelik hezeyanıdır. Çünkü o vakit bir tek güneşi inkar ve kabul etmemekle gatarat sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince hakiki ve bilasale güneşçikleri kabul etmek lazım geliyor. Her zerrecikte ki ancak bir zerre sığışabildiği halde koca bir güneşin hakikatini içinde kabul etmek lazım geldiği gibi aynen öyle de şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp Halik-i Zülcelal'i evsaf-ı kemaliyle tasdik etmemek ondan daha berbat bir dalalet divaneliğidir.
Bir mecnunluk hezeyanıdır. Zira her şeyde, hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü mesela havanın her bir zerresi, her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebilir. İşte şu zerre eğer memur olmazsa, bütün girebildiği, işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır. Ta içinde işleyebilsin. Demek muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki böyle yapsın. Mesela toprakta her bir zerresi kabildir ki muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olmazsa lazım geliyor ki otlar, ağaçlar adedince manevi cihazat ve makineleri tazammun etsin. Yahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir, yapar, bütün onlara giydirilen suretleri tanır, dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevcudatı da kıyas et. Ta anlayacaksın ki her şeyde aşikare vahdaniyetin çok delilleri var. Evet, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyi Halık'ına has bir iştir. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi fermanı zişanına dikkat et. Demek vahid-i ahadi kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir. İkinci işaret, hikayede bir Yaver Ekrem'den bahsedilmiş ve denilmiş ki kör olmayan herkes onun nişanlarını görmekle anlar ki o zat padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte o Yaver Ekrem, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dır. Evet, şöyle müzeyyen bir kainatın öyle mukaddes bir saniyine böyle bir Resul-i Ekrem ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir, öyle de uluhiyet de peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet kemalde olan bir cemal, gösterici ve tarif edici bir vasıta ile kendini göstermek istemesin?
Hem mümkün olur mu ki gayet cemalde bir kemal-i sanat, onun üzerine enzar-ı dikkati celbeden bir dellal vasıtasıyla teşhir istemesin? Hem hiç mümkün olur mu ki bir rububiyet-i âmmenin saltanat-ı külliyesi kesret ve cüziyat tabakatında vahdaniyet ve samadaniyeti Zülcenaheyn bir meb'us vasıtasıyla ilanını istemesin? Yani o zat ubudiyet-i külliye cihetiyle kesret tabakatının dergâh-ı ilahiye elçisi olduğu gibi gurbiyet ve risalet cihetiyle dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet derecede bir hüsnü zati sahibi cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini aynalarda görmek ve göstermek istemesin? Yani bir Habib Resul vasıtasıyla ki hem Habib'dir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir, aynedarlık eder, hem Resul'dür, onu mahlukatına sevdirir, cemal esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki acip mucizelerle, garip ve kıymetdar şeylerle dolu hazineler sahibi, sarraf bir tarif edici ve vassaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar-ı halka arz ve başlarında izhar etmekle gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin. Hem mümkün olur mu ki bu kainatı bütün esmasının kemalatını ifade eden masnuatla tezyin ederek seyir için garip ve ince sanatlarla süslendirmiş bir saraya benzetsin de rehber bir muallim tayin etmesin? Hem hiç mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi, şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gaye ne olacağını, müş'ir-i tılsım-ı muğlakını, hem mevcudatın nereden nereye necisin üç sual-i müşkilin muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın? Hem hiç mümkün olur mu ki bu güzel masnuat ile kendini zişura tanıttıran ve kıymetli nimetlerle kendini sevdiren Sani Zülcelal, onun mukabilinde zişurdan marziyatı ve arzuları ne olduğunu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin? Hem hiç mümkün olur mu ki nev-i insanı şuurca kesrete müptela, istidatça, ubudiyet-i külliyeye müheyya suretinde yaratıp muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdete yüzlerini çevirmek istemesin?
Daha bunlar gibi çok vazaif-i nübüvvet var ki her biri bir burhan-ı kat'idir ki uluhiyet risaletsiz olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed Arabi Aleyhisselatu Vesselam'dan beyan olunan evsaf ve vazaife daha ehil, daha cami kim zuhur etmiş? Ve rütbe-i risalete ve vazife-i tebliğa ondan daha elyak, daha evfak hiç zaman göstermiş midir? Hayır, asla ve kat'a. Belki o bütün Resullerin seyyididir, bütün enbiyanın imamıdır, bütün asfiyanın serveridir, bütün mugarrabinin akrebidir, bütün mahlukatın ekmelidir, bütün mürşitlerin sultanıdır. Evet, ehli tahkikatın ittifakıyla şakk-ı kamer ve parmaklarından su akması gibi bine bali mucizatından had ve hesaba gelmez, delail-i nübüvvetinden başka Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir bahri hakayık ve 40 vecihle mucize olan mucize-i kübra güneş gibi risaletini göstermeye kafidir. Başka risalelerde ve bilhassa 25. sözde Kur'an'ın 40'a garip vücuh icazından bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. Üçüncü işaret. Hatıra gelmesin ki bu küçücük insanın ne ehemmiyeti var ki bu azim dünya onun muhasebe-i amali için kapansın, başka bir daire açılsın. Çünkü bu küçücük insan camiyeti fıtrat itibariyle şu mevcudat içinde bir ustabaşı ve bir dellalı saltanat-ı ilahiye ve bir ubudiyet-i külliyeye mazhar olduğundan büyük ehemmiyeti vardır. Hem hatıra gelmesin ki kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür şu mektubat-ı samadaniye derecesinde ve kıymetinde olan kainatı manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi bu mevcudatta cilveleri, nakışları görünen bütün esma-i kutsiye ilahiyeyi inkar ile red ve Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve sıdkını gösteren gayri mütenahi bütün delillerini tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayet ise nihayetsiz azabı icap eder.
Dördüncü işaret, nasıl ki hikayede 12 suretle gördük ki hiçbir cihetle mümkün değil öyle bir padişahın öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da müstakar ve haşmetine mazhar, saltanatı uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki halıkı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermedi sani bunu halk etsin de müstakar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşher ve meydan imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan Fatır'ı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Bu hakikate 12 kapı ile girilir, 12 hakikat ile o kapılar.